Harecet min nikah ve lem ahruc min sifah. Evet, bu hadis mühim. Mühim bir hadis. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki ta Adem Aleyhisselam'dan beri hareçtu. Benim sulbum min nikah. Hep nikahla geldi. Ve lem ahruc min sifahin. Benim soyumda yirmi yedi kuşakta sifah zina demek. Benim soyumda zina yok. Tertemiz billur su gibi. Ya ne kadar önemli. Min ledün Adem Aleyhisselam'dan beri ila en veledeni ebi ve ummi, anacığım babacığım beni dünyaya getirene kadar soyumda bir tane sifah efendim yanlış yok. Resulullah Efendimiz bundan fahrun diyor, övünüyorum diyor. İlk ben e, kabrim açılacak, la fahra diyor, övünmüyorum. Livan ham sancağı elimde, la fahra diyor. Efendim mizanın başında olacağım diyor. İlk edukku babul cennet, cennetin kapısını diyor tıklayacağım, la fahra diyor. Övünmüyorum diyor. Ama benim soyumda diyor zina yok, temiz bir soydan geliyor, fahrun diyor. Övünç kaynağımdır diyor. Yani biz din ve namus, bu meselenin üzerine çok durulması. Şimdi dini bozuyorlar, namusu bozuyorlar. Biz ne yapalım, ne edelim? Evlatlarımızın üç kızı olup İslam terbiyesini cennet, sigortan, cennet garanti. İki tane ya, iki tanesi de bir tane ya Resulallah. Bir tane kızı olup onu İslam terbiyesini yetiştirene Allah cenneti veriyor. Kız önemli. Neden? Peygamberler anneye emanet edildi. Koca paşalar, padişahlar, mürşitler anneye emanet ediliyor. Yuvayı koruyan o, onun için onun tertemiz olması lazım. Bulanmaması lazım. Tırnağının ucunu namahreme göstermemesi lazım. Bunlar önemli. Evlatlarımızı medreselerde, İslami eğitimlerde yetiştirmek şarttır. Başka yolu yoktur. Mesele basit değil. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor burada sallallahu aleyhi ve sellem. Benim soyumda bir tane velem yusibni min sifahil cahiliye döneminde şeyun, hiçbir şey bana bulaşmadı. Temiz bir soydan geliyorum diyor. Yukarıya doğru. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyu yukarıya doğru hep temiz, iffetli, vakur, efendim iman ehli. Mevla böyle nasip etti.